Merhaba. Bugün pazarlamanın önemli ama bazen de kafa karıştırıcı bir alanına, hizmet kavramına yakından bakıyoruz.
Merhaba.
Kaynağımız Doktor Alişan Baltacı'nın Sağlık Hizmetlerinde Stratejik Planlama kitabı. Özellikle üniversitedeki arkadaşlarımız ve sektördeki profesyoneller için e, hizmet nedir, fiziksel ürünlerden farkı ne, pazarlamada yeri neresi, bunlara odaklanacağız. Böyle bir hap bilgi gibi sunalım istiyoruz. Hadi başlayalım.
Evet, başlayalım. Hizmetler gerçekten de günümüz ekonomilerinde çok büyük bir yer tutuyor. Şöyle düşünün, gayri safi milli hasıla içindeki payları yüzde altmış seksen civarında.
Oo, bayağı yüksek.
Evet, istihdamdaki payları da yüzde elli beş yetmiş beş arası değişiyor. Yani bu alanı, özelliklerini iyi anlamak, e, strateji geliştirmek için kritik. Olmazsa olmaz yani.
Peki hocam, en temelden gidelim o zaman. Bir hizmeti raftaki bir üründen ayıran temel farklar neler? Kaynaklarda dört özellikten bahsediliyor sanırım. Soyutluk,
Heterojenlik, yani değişkenlik.
eş zamanlı üretim ve tüketim, yani ayrılmazlık.
Ve dayanıksızlık. Stoklanamama yani, aynen.
Galiba işin en can alıcı noktası bu soyutluk, yani elle tutulamaması.
Kesinlikle. Bir hizmeti satın almadan önce, ne bileyim, dokunamazsınız, göremezsiniz, test edemezsiniz çoğu zaman. Bu daha çok bir performans, bir eylem, bir deneyim aslında.
Hı hı.
Bu soyutluk durumu, hizmeti anlatmayı, pazarlamayı, müşterinin zihninde bir yere oturtmayı da zorlaştırıyor tabii.
Evet, soyut bir şeyi anlatmak zor.
Ve mesela patent gibi koruma mekanizmaları pek işlemiyor. İyi bir ameliyatı ya da harika bir tatil deneyimini patentleyemezsiniz. Müşteri açısından da risk algısı daha yüksek oluyor bu yüzden. Karar vermeden önce daha fazla bilgiye, güvenceye ihtiyaç duyuyor.
Anladım. Bir diğer ilginç özellik de eş zamanlı üretim ve tüketim demiştik. Yani hizmet üretildiği anda tüketiliyor. Bu ne gibi sonuçlar doğuruyor pratikte?
Bu durum kalite algısını inanılmaz derecede etkiliyor. Şöyle ki, kalite hem hizmeti sunanın o anki haline, performansına bağlı,
Hem de alana mı bağlı?
hem de hizmeti alanın yani müşterinin katılımına, beklentilerine bağlı. Düşünün, bir derstesiniz, hocanın modu düşükse veya sizin dikkatiniz dağınıksa öğrenme deneyimi anında etkileniyor.
Doğru.
İşte bu aynı zamanda heterojenlik dediğimiz diğer özellikle de çok bağlantılı. Yani hizmetin kalitesi kişiden kişiye, zamandan zamana ciddi farklılık gösterebiliyor.
Yani standartlaştırmak çok zor.
Aynen öyle. Aynı restorandaki aynı aşçı bile her gün birebir aynı lezzeti tutturamayabilir. Son olarak da dayanıksızlık var tabii.
Hizmetler stoklanamıyor, yani bir uçağın boş koltuğu o uçuş için kayıp bir gelirdir. Yarın telafi edemezsiniz.
Evet, bu da talep yönetimini zorlaştırıyordur eminim. Peki, tüm bu özellikler, soyutluk, değişkenlik, eş zamanlılık, stoklanamama, hizmet tasarımını nasıl şekillendiriyor? Nelere dikkat etmek gerekiyor?
Hizmet tasarımında genellikle üç ana bileşen düşünülüyor. Birincisi çekirdek ürün, yani asıl sunulan fayda. İkincisi bunu destekleyen yan hizmetler. Üçüncüsü de tüm bunların müşteriye nasıl ulaştırıldığı, yani sunum süreci.
Sunum süreci.
Evet. Burada insan merkezli tasarımın önemi çok büyük. Yani süreci sadece operasyonel verimlilik değil, müşteri ne yaşıyor, ne hissediyor, buna göre tasarlamak lazım. Genelde keşfetme, fikir üretme, prototipleme, test etme ve uygulama gibi adımları var.
Test aşaması kritik o zaman.
Kesinlikle. Uygulamaya geçmeden önce küçük ölçekli denemeler yapmak, prototipler oluşturmak çok önemli. Bir de uygulama sırasında müşteriyle doğrudan temas eden çalışanların geri bildirimleri hayati değer taşıyor. Çünkü onlar işin mutfağındalar.
Anladım. Peki ya fiyatlandırma? Hizmetin bu soyut doğası fiyatı nasıl etkiliyor? Sonuçta somut bir maliyet çıkarmak daha zor gibi.
Çok doğru bir nokta. Elle tutulur bir ürün olmayınca fiyat ister istemez kaliteye dair bir ipucu haline geliyor müşteri için.
Hmm, pahalıysa iyidir algısı gibi mi?
Bazen evet. Temelde üç ana fiyatlandırma yaklaşımı var. Birincisi maliyet temelli. Yani maliyetlerin üzerine bir kar marjı koymak. Burada tabii modern, daha detaylı maliyet hesaplama yöntemleri, mesela faaliyet temelli maliyetlendirme gibi şeyler kullanılıyor.
İkincisi?
İkincisi, değer temelli fiyatlandırma. Yani müşterinin o hizmete ne kadar değer biçtiğine, ne kadar ödemeye razı olduğuna odaklanmak. Üçüncüsü de rekabet temelli. Yani rakipler ne yapıyor, onların fiyatları ne, ona göre kendi fiyatını belirlemek.
Bunlara dayalı stratejiler de değişiyor o zaman.
Elbette, bu yaklaşımlara göre farklı stratejiler geliştiriliyor. Mesela müşteri memnuniyetini en üstte tutup ona göre fiyatlamak, tatmin temelli ya da uzun vadeli bir ilişki kurup müşteri sadakatini hedeflemek, ilişki temelli veya operasyonları çok verimli hale getirip maliyeti düşürerek fiyat avantajı sağlamak, verimlilik temelli gibi.
Çok boyutlu bir konu gerçekten. Son olarak hocam, hizmetlerin tüketiciye ulaştırılması, yani dağıtım kanalları konusuna da değinelim mi? Stoklanamadıkları için fiziksel ürünlerden farklı bir yapı gerekiyor sanırım burada.
Evet, en temel fark bu zaten. Stoklayamadığınız için dağıtım genellikle daha doğrudan oluyor.
Ve zamanlamayla mekan kararları çok kritik hale geliyor. Hizmet nerede ve ne zaman sunulacak?
Mesela?
Temelde üç ana model var diyebiliriz. Birincisi, tüketicinin hizmetin sunulduğu yere gitmesi. Diş hekimi, sinema, okul gibi.
Tamam.
İkincisi, hizmetin tüketiciye gitmesi, evde bakım hizmeti, tesisatçı, yemek siparişi gibi.
Üçüncüsü de uzaktan o zaman.
Aynen. Üçüncüsü de hizmet verenle alanın fiziksel olarak bir araya gelmediği, teknoloji aracılığıyla etkileşim kurduğu durumlar. Çağrı merkezleri, online bankacılık, telesağlık hizmetleri gibi. Kanal tasarımında da seçenekler var tabii. Doğrudan satış olabilir, ajante veya franchise kullanılabilir ya da günümüzde çok yaygın olan elektronik kanallar tercih edilebilir.
Gördüğümüz gibi hizmet pazarlaması gerçekten de kendine has dinamikleri, zorlukları ve incelikleri olan bir alan. Bu bahsettiğimiz dört temel özellik, soyutluk, heterojenlik, eş zamanlılık ve dayanıksızlık, işin tasarımından fiyatına, dağıtımından iletişimine kadar her adımını derinden etkiliyor. Doktor Alişan Baltacı'nın kitabı da özellikle sağlık gibi hassas ve kritik bir hizmet alanında bu konuları çok detaylı ele alıyor.
Evet. Bu derinlemesine incelemeyi bitirirken size de üzerinde düşüneceğiniz bir soru bırakalım isterseniz. Özellikle sağlık hizmetleri gibi hem çok kritik öneme sahip hem de doğası gereği standartlaştırılması çok zor olan alanlarda bu bahsettiğimiz soyutluk ve heterojenlik gibi özelliklerin getirdiği zorlukları aşmak için, yani hasta memnuniyetini ve hizmet kalitesini daha tutarlı, daha standart hale getirebilmek için sizce ne gibi yenilikçi yaklaşımlar, ne gibi çözümler geliştirilebilir?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Bu keyifli ve bilgilendirici sohbet için bizimle olduğunuz için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.